Bu konuları inşallah hadis ehli fazla dedikodu yapmaz. Hadis ehli hadisi işitti mi ona göre hareket eder. Enes ibn Malik, an Enes ibn Malik ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men nesiye salaten felyusalliha iza zekaraha la keffarete leha illa zak. Muttefakun aleyh. Ve li Muslimin iza raqada ahadukum anis salati ev gafale anha felyusalliha iza zekaraha fe inna Allah azze ve celle yekul aqimis salate li zikri. Ve an Ebi Hureyre anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men nesiye salaten felyusalliha iza zekaraha fe inna Allah Teala yekul aqimis salate li zikri. Ravahul cemaatu illel Bukhariye ve Tirmizi. Enes İbn Malik'ten gelen hadis, konu değişti. Konu, biz insanız ve Allah Subhanahu ve Teala bizleri eksik yaratmış. Unutkan bir varlığız yani. Namaz önemlidir. Önemi yeri göğü doldurur. Çok önemli bir ibadettir. Ama insan unutabilir. Unutabilir mi? Unutabilir. Beşeriz yani. Ya da uykuda kalabilirsin. Saatini ayarlarsın, hanım beni uyandır, komşulara dersin ki kapımı çal, arkadaşa dersin ki telefonda beni ara. Buna rağmen kişi uykuda kalabilir. Olabilir mi gençler?
Olabilir.
Olabilir. Bütün insanlar aynı değildir ki. Kiminin uykusu ağır, kiminki uykusu hafiftir. Ve dinimizde zorlama, zorluk asla yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada diyor ki: Men nesiye salaten felyusalliha iza zekaraha la kefarete leha illa zak. Kim bir namazı unuttu mu hatırladığında namaz kılsın. Onun kefareti asla yoktur. Yani günahsızdır. Allah insanı unuttu mu mesul kılmaz. Biz sorumlu değiliz. O namazı vaktinde kılıyoruz. Bu müttefakun aleyhidir. İmam Müslim sahihinde Enes'ten gelen İzâ rakada ahadukum anis-salah, bir uykuda kaldı mı, namazdan dolayı uykudan kaldı. Ev gafele anha, ya da unuttu. Felyusalliha izâ zekaraha. Hatırladığında namazını kılsın. Fe innallaha azze ve celle yekul akimis salate li zikri. Beni hatırlaman için namaz kıl diyor. Hazreti Ebu Hureyre'den gelen hadis, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Men nesiye salaten felyusalliha iza zekaraha fe innallaha teala yekul akimis salate li zikri. Ravahul cemaatu ilel Buhari ve Tirmizi. Buhari ve Tirmizi dışında 5 alimin rivayeti vardı. İmam Müslim ve 6 alim diyoruz. İmam Müslim ve 5 alim. İmam Müslim, Ahmed bin Hanbel, Ebu Davud, Nesai, İbn Mace. Bu da buna benzer. Aynı mealda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Hureyre'den gelen hadis.
Bu konu elimizde gençler. İki konu var şu anda. İki konuyu karıştırmayalım. Birincisi, kılmadığımız namazları tertiple sırayla mı kılacağız yoksa nasıl kılsak olur? Yani biz öğleyi ve ikindiyi unuttuk. Akşam namazı vaktinde hatırladık. Üç namaz aynı anda üzerimizde farz oldu değil mi? Öğleyi kılmamışız, ikindiyi kılmamışız ve güneş batmış, akşam namazının vaktidir. İmam Ebu Hanife diyor ki sırayla kılması gerekir. Eğer akşam namazı kılsa sonra hatırlarsa ki ikindi ya da öğle namazı kılmamıştır, o namazı geçersizdir. Tertip sırayla bunu eda etmek mecburidir. Anlaşıldı mı gençler? İmam Ebu Hanife önce öğleyi kılacaksın, sonra ikindi, sonra akşam namazı kılacaksın. İmam Şafii diyor ki hangisinden başlarsa olur ama sırayla kılması daha iyidir diyor. Hasendir, iyidir, güzeldir. Çünkü akşamı kılsa akşamın vaktidir. Öğleyi kılsa evet hatırladığı için öğleyin de vaktidir. İkindiyi kılsa ikindiyi de hatırladığı için onun vaktidir demiş. İmam Şafii demiş üç namazı hangi namazla başlarsa sorun yoktur. Ama demiş ki tertip, sıralama daha iyidir. Ebu Hanife ne diyor? Hayır diyor. Tertip, sıralama mecburidir, vaciptir. Yani akşamı kılsan sonra hatırladın ki ikindiyi kılmamışsın, akşamın namazı nedir? Ebu Hanife'ye göre geçersizdir.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.